on birinci soruyla devam edelim gençler. Px polinomunun Qx eşittir x çarpı x artı bir ve x artı iki polinomuyla bölümünden kalan bir şey bir şey. Px polinomunun Tx eşittir x çarpı x artı bir ile bölümünden kalan. Öncelikle şuradan ne anlayacağız? Bir Px'imiz var. Bu Px'in başına neler gelmiş? Qx'e bölünmüş. Qx'i şöyle yazayım. Bir şey çıkmış. Ne çıktığını bize söylemiyorlar. Bx dedim kendisine. Ve kalan var. Güzel. Şimdi diyor ki bunu git şöyle yap yanına diyor. X çarpı x artı bire böl diyor. Tamam. Şuraya dikkatle bakarsanız içinde x ve x artı bir olduğu için buradan kalan zaten sıfır olur. Yani şöyle düşünün. Mesela bunlar iki ve üç olsun. Şu da iki ve üç olsun. Siz yani iki ve üçe iki üç çarpan olan bir şeyi iki üçe bölerseniz kalan sıfır olur. Burası gitti. Elinizde bu kaldı. Şunu açayım o zaman. X kare artı iki x'i x kare artı x çarpı verdim. Böleceksiniz bir keredir. Çıkarmıştım, x kareler gitti. Kalanımız x. Sordukları şey de bu arkadaşlar. Bu şekilde hızlıca çözebiliriz. Şöyle yer çalmışız, onu bir ayarlayalım. Ne diyor? X küçük eşittir, pardon büyük eşittir x bölü x eksi bir nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar içler dışlar yapmayın, hata olur. Çünkü bu pozitif mi negatif mi bilmiyoruz. Şöyle yapabilirsiniz. X kare eksi x ne yaptım? X eksi bir ile genişlettim sadece. Şöyle x eksi bir yazdım. Ve şöyle x bölü x eksi bir yaptım. Sonrasında ne yapacağım? Bu x'i bu tarafa atacağım arkadaşlar. Nasıl gidecek? Negatif gidecek. Ve ne olacak? Bakın. X kare eksi iki x bölü x eksi bir. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağım? Çarpanları ayıracağım. Yukarıyı çarpanları ayırırsam kökleri x sıfır ve x eşittir iki. Aşağıya çarpanlarını ayırırsam ki ayrılmış x eşittir bir. Tablo yapalım. sıfır, bir, iki yuvarlakları koyayım. İçini boyayacak mıyım? Eşitlik olduğu için boyayacağım. Hangisini? Yukarıdaki, yani sıfır ve ikiyi boyayacağım. biri boyamayacağım. bir zaten paydayı sıfır yapıyor, alamam. Artı ile başlayacağım. Artı, eksi, artı, eksi. Sıfırdan büyükleri alacağım arkadaşlar. Sıfırdan bire sıfır kapalı olacak ama zaten devamı da ikiden sonsuza olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Yine İlker Korkmaz ve yine üç dört beş denemelerini kıvıramayan adam. Gerçekten kendime bu lakabı vereceğim artık ya. Şunları öncesinde kıvırsam ya. Bir saniye ayarlayayım ben bunu. Evet, devam ediyorum. on üçüncü soru. F iki çarpı F dört. X yerine iki koyarsam arkadaşlar ne oluyor bakalım. Logaritma ikinin dördü çarpı dört koyarsam logaritma dördün altı. altısı. Böyle bir şey görünce ne yapıyorduk? Şunlar gidiyordu. Alttaki altta kalır. Logaritma ikinin altısı. Şıklarda bu yok. iki altıyı parçalayabilirim. Nasıl? Logaritma ikinin ikisi. Logaritma ikinin üçü. Çarpımları altı. Bir sıkıntı yok. Şurası bir zaten biliyorsunuz. Şu da şıklarda var. Evet, bu şekilde yapılabilir.
Şöyle bakalım ne diyor. Uzun uzun anlatmış. Hava kalite indeksi diyor. Bölgenin havanın kirlilik düzeyi falan filan. Ortalama H K verilmiş. Bu üç bölge dikkate alındığında bu ülkedeki elde edilen ortalama H K'yi. Hmm. Şöyle mi acaba? Ölçüm sayısı iki defa ln altı. Ben öyle düşündüm. Bence doğru çıkacak. iki tane ln on altı yani iki çarpı ln on altı artı dört tane ln altmış dört artı yedi tane ln yüz yirmi sekiz komple bölü bunların toplamı iki, dört daha altı, yedi bu on üç. Şimdi bu ln on altı, ln altmış dört ve ln yüz yirmi sekiz sizin de gördüğünüz gibi ikinin kuvvetleri. O zaman şöyle yazabilirim. iki çarpı ln ikinin dördü artı dört çarpı ln, burası gözüküyor mu? dört çarpı ln ikinin altısı ve yedi çarpı ln ikinin yedisi. Süper. E, üçüncü kat olduğumu başa atabiliyordum. Ne oldu? sekiz tane ln iki artı on üçe böleceğim en son. altı kere yirmi dört, altı kere dört yirmi dört ln iki, yedi kere yedi, e, bu yedi değil mi? kırk dokuz ve bu da ne yaptı arkadaşlar? Burada işlem hatam var mı? Hemen ona bakıyorum. Ln yedi yok. Şurada sıkıntı var mı? Yok, tamam. kırk dokuz ln iki. Toplarsam arkadaşlar ben bunları ne yapar? kırk dokuz, yirmi dört daha. Şurada bir bozukluk olduğunu düşündüm. Bir şeyi yanlış mı yazdım acaba? Tamamdır, bir sıkıntı yok. kırk dokuz, yirmi dört daha kaç yapıyor arkadaşlar? Hayır, bir de sıkıntı yok diyorum ya, var sıkıntı. dört çarpı ln altmış dört yazmışım. dört nereye gidiyor? Baksanıza ln yüz yirmi sekiz. Şöyle bir iptal ettim. Mantığımız doğru ama tabloya dikkatli bakmadık. Baştan alıyorum. iki tane ln on altı. Yani direkt şöyle yazabilirim. iki tane ln iki dört, artık anladınız. dört tane yüz yirmi sekiz olan dört tane ln ikinin yedisi artı yedi tane ln ikinin altısı. Ben de yazdım bakın buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi tane ln, yani şunları ters yazmışım yanlışta. Neyse, buradan devam ediyorum. Şu dört başa gider. sekiz tane ln iki. yedi başa gider. yirmi sekiz ln iki. yedi kere altı kırk iki ln iki. Bölü iki dört yedi on üç. Topladım. yirmi sekiz kırk iki daha yetmiş sekiz de bu yetmiş sekiz çarpı ln iki bölü on üç. Bölersem altı. Cevabım altı çarpı ln iki. Şıklarda bu şekilde yoktur. altıyı geldiği yere geri gönderdim. Ln iki üzeri altı, o da altmış dörttür. Yani cevabımız ln altmış dört oldu. Ne diyor soruda bakalım. A ve B şehirleri arasında aynı yönde durabilecek altı mola yeri vardır. A ve B. Şöyle yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mola yeri var. Diyor ki birbirinden habersiz iki hareketlerin her biri A'dan B'ye gelene kadar bu mola yerlerinde ikisinde mola veriyorlar. Yani bütün ihtimal altının ikilisi birinci çocuk, bir de ikinci çocuk var. O da altının ikincisi. Tamam. Peki istiyor ki sadece biri aynı olsun. Tamam. Mesela neresi olsun? Şu olsun. O zaman ikisi de bunda duracaksa arkadaşlar bir kere altının birlisi olacak. Herhangi birinde duracağız. Ya bu ya bu ya bu ya bu şeklinde. Bunda durduğumuzu varsayalım. Artık bir numaralı çocuk bunda durdu. Bu beşinden birinde durmak zorunda. beşin birlisi çarpı ikinci çocuk artık bu ilk gelen çocuğun durduğu yerde duramayacağı için mesela şurası olsun, kapattım. Geriye dört şansı kaldı. dördün birlisi. Önce bir tane ortak seçtim. Ayrı seçtirdim. Ayrı seçtirdim. Bence bu doğrudur. altının birlisi şöyle yapayım. altının birlisi altı, beş, dört. altının ikilisi nedir? on beş. altının ikilisi nedir? on beş. altı kere beş otuz. Şöyle sadeleştirdim. Şöyle sadeleştirdim. iki. iki kere dört sekiz ve sekiz bölü on beş oldu arkadaşlar. Alttaki sorumuz bir tık daha değişik. Gelin birlikte çözelim. Sakince. Yukarıda sadece ön yüzlerinde A B C yazılı birbirine ve kapı koluna takılabilen çengelli kartların hepsi aşağıdaki şekildeki bir örneği gösterdiği gibi yan yana duran üç farklı kapı koluna asılacak. A B C yazıları önden görünecek biçimde kartların birbirine ve kapı kollarına takıldığı bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi nasıl yapabiliriz? Öncelikle desem ki hepsine birer tane asalım. Böyle bir hakkımız var mı? Var. Nasıl o zaman? Mesela A'yı aldım. A'yı buna da asabilirim. Buna da buna da. üç ihtimal. B kaldı elimde. B'yi o zaman buna astım varsayalım. Ya buna ya buna. iki ihtimal. C'yi de sonuncuya üç, iki, bir oldu. Yani bir, bir, bir asarsam altı ihtimal var. Bu cepte. Peki iki, bir, sıfır asarsam. Şimdi burası kritik arkadaşlar. Öncelikle hangisini asacağım bir karar vermem lazım. üç tane şey var. üç tane şeyden mesela A B C'den üç tanesinden mesela A C'yi seçebilirim. A B ya da B C'yi. Kaç ihtimal var? üçün ikilisini alırım. Sonrasında arkadaşlar buna mı asacağım iki tane? Buna mı iki tane asacağım? Buna da mı iki tane asacağım? Bunu seçmek için üçün birlisi derim. Sonrasında diyelim ki bunu astım ikisini. Diğer bir tane kalanını buraya mı asacağım? Buraya mı asacağım? O da ikinin birlisi. En sonunda şu astıklarım, iki tane astıklarım A C şeklinde mi C A şeklinde mi olacak diye gene ikinin birlisi derim ve işin içinden çıkmış olurum. Burayı hallettim. Geriye de üç sıfır sıfır ihtimalimiz var. Bu da nedir arkadaşlar? Ya buna ya buna ya buna asacağım. Yani üçün birlisi. Astığım şeyler A B C olabilir, B C A olabilir, C B olur. Yani üç faktöriyel şekilde sıralanır dersem bu işten çıkarım. üçün ikisi üç, üçün birisi üç, üç kere üç dokuz, ikinin birisi iki, ikinin birisi iki, dört otuz altı, üçün birisi üç, üç faktöriyel altı çarparsam on sekiz. Bunları da toplarsam otuz altı, kırk iki, altmış yapar. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar bence. Evet.
Bir bakalım sorumuza ne diyor. Bu bir aritmetik diziymiş arkadaşlar. Hemen bakın beşinci kart. Şöyle yapın direkt. A beş eşittir on altı vermiş adam. A dokuzda yirmi sekiz. E ben buradan ne yaparım? A beşi A bir ile açabilirim. A bir artı dört D eşittir on altı. A bir artı sekiz D eşittir yirmi sekiz. Üsttekini eksiyle çarptım. dört D eşittir on iki toplayınca D'si üç. D üstü yerine koydum. dört, üç, on iki karşıya attım. A biri de dört. Diyor ki ilk on beş terim. Arkadaşlar A on beş pardon S on beş nasıl bulunur? Formül var hatırlıyorsanız. Hatırlamıyorsanız tek tek de bulabilirsiniz. Formülden yapalım. S on beş şöyle bulunur. A bir artı A on beş çarpı on beş bölü iki. A bir elimde var dört. A on beş bulmaya gidiyorum. A on beş nasıl bulunur? A bir artı on dört D. A bir dört on dört D. on dört kere üç kırk iki. kırk iki dört daha kırk altı. on beş bölü iki. dört kırk altı daha arkadaşlar kaç yapar? elli. elli çarpı on beş bölü iki şöyle yaparsam ya da şöyle yapayım. Fark etmez ya. yirmi beş kere on beş. yirmi, iki yüz elli, yüz yirmi beş daha gelir. üç yüz yetmiş beş yaptı arkadaşlar. on sekizinci soruya bakıyoruz. Ne diyor? Sabit olmayan geometri dizi hemen açarım. A dört nasıl açılır arkadaşlar? A bir çarpı R küp eksi A bir bölü A üç nasıl açılır? A bir çarpı R kare eksi A bir çarpı R eşittir eksi bir. Arkadaşlar A bir parantezini aldım. R üç eksi bir. A bir parantezinde R kare eksi R eşittir eksi bir. R küp eksi bir küp açılımı yapıyorum arkadaşlar. R eksi bir R kare artı R artı bir. R kare eksi R'yi R parantezine aldım. R eksi bir. R eksi birler birbirini götürdü. Şurada eksi bir var. İçler dışlar yapıyorum. R kare artı R artı bir eşittir eksi R. Eksi R'yi buraya aldım geldim. R kare artı iki R artı bir eşittir sıfır. Bu da ne demektir zaten? R artı birin karesi sıfır. Demek ki R eksi bir. R eksi bir bulduk mu soru bitiyor. Neden? A dört bölü A bir diyor. A dört nedir? Şuraya yazacağım. A bir çarpı R üçtür bölü A bir. A üç nedir? A bir çarpı R kare bölü A bir çarpı R. A birler gitti. Buradan R küp. A birler gitti. R kareyi R'ye böldüm R. R neydi? Eksi bir. Eksi birin küpü eksi bir. Eksi birin kendisi topladığım zaman eksi iki elde etmiş olurum arkadaşlar. Evet. Alttaki soruya bakalım. Ne diyor? En geniş tanım kümesi A. Kimin bunun? Bir fonksiyonun, mutlak değerli bir fonksiyonun paydası yoksa en geniş tanım kümesi istediğim sayıyı verebildiğime göre en geniş tanım kümesi R. Görüntü kümesi diyor. Mutlak değer en küçük kaç olur arkadaşlar? sıfır. En büyük kaç olur? Sonsuz. Demek ki R artı. Negatif çıkamaz hiçbir zaman. A eksi B ne demek arkadaşlar? R'den R artıyı çıkarırsanız sayı doğrusunu hayal edin. Şurası şöyle R. Şurası arkadaşlar R artı.
Ve sıfır var. Buna sadece R artı D diyemem. Birleşim sıfır da var. Çünkü bir verince sıfır oluyor. sıfırı da atıyor. Geriye ne kalıyor? R eksi. Yani A fark B R eksiymiş. Diyor ki yani bana sen buradan R eksiden sayı koy. Yani negatif bir sayı koy diyor. Koyalım. X eksi iki. Negatif bir sayı koyarsam kendi içerisi negatif olacağı için ters çıkar. Burası negatif olduğu için ters çıkacak ama başında da eksi var. Olduğu gibi çıkardım o yüzden. Yani eksi eksiyi çarptım artı oldu. X'ler gitti. Cevap eksi üç. Ne yaparsanız yapın. Bu arkadaşımız ne çıkacak? Eksi üç çıkacak arkadaşlar. Evet. Son zamanlarda çok sorulan bir limit sorusu arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliğinden geliyordu. Bakın iki verdiğim zaman paydası ne yapıyor? F iki bölü sıfır eşittir altı çıkıyor. Payda iki verdim dört. Evet sıfır çıktı. Arkadaşlar bunun tek ihtimali var. Demek ki f iki de sıfır. Çünkü sıfır bölü sıfır olacak. Çarpanlara ayırma yapacağım gidecek ve cevap altı çıkacak. Bu cepte. F iki sıfır. Aynı mantıkla arkadaşlar burada eksi bir verince sıfır yapıyor. Yani f eksi bir sıfır bir sayı çıkması için f eksi birin de yine sıfır olması. iki kere sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman f fonksiyonu yazalım. Fx öyle bir fx ki başında a çarpanı var. iki kökü olduğuna göre x eksi iki. Eksi bir kök olduğu için x artı bir. X artı bir. Şimdi şu işlemi yapınca altı çıkıyormuş. Yerine koyuyorum o zaman. A çarpı x eksi bir, x eksi iki artı x artı bir. Şunu çarpanlara ayırırsam x eksi iki x artı bir. Aha bunlar gidiyormuş zaten. A direkt altı çıktı. A altıymış artık şurada yerine koyacağım arkadaşlar. altı çarpı x eksi iki x artı bir bölü x kare artı dört x artı üçü şey çarpanlarına ayırsam x artı bir ve x artı üçtür. Gördüğünüz gibi üç kere bir toplamları dört. Şunlar gitti. Elimde bu kaldı. Şimdi x yerine ne koyacağım? Eksi bir koyun diyor. Koyarım. Eksi bir koydum. altı çarpı eksi üç bölü e, eksi bir koyduğum için iki. altı kere eksi üç. Eksi on sekiz ikiye böldüm. Eksi dokuz ve böylelikle ilk yirmi soruyu bitirmiş olduk. Haydi yirmi bir.